Konumuz Diyarbakır Kalesi ve surları. Bayağı görkemli bir konu.
Kesinlikle, yani Dicle Vadisi'ne öyle hakim bir noktada ki 5800, yani neredeyse 6 kilometre surdan bahsediyoruz. Dünyanın en iyi korunmuşlarından biri.
Binlerce yıllık bir geçmişi var değil mi? Helenistik, Roma, Sasani, Bizans.
Evet, sonra İslami dönemler, Osmanlı, hepsinin izi var. Katman katman bir tarih adeta.
Amacımız da işte bu muazzam yapının tarihini, mimarisini, kültürel önemini sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Hı hı.
Hemen başta söyleyelim, Zerzevan Kalesi ile karıştırılabiliyor ama burası farklı, kendi başına devasa bir hikayesi var.
Çok daha farklı ve geniş bir kapsamı var, evet.
Hadi o zaman bu zengin tarihe biraz daha yakından bakalım.
Başlayalım.
Kaynaklar diyor ki surların bugünkü yani o gördüğümüz heybetli hali büyük ölçüde 4. yüzyıl. Roma İmparatoru II. Konstantinus dönemi. Ya yapılmış ya da ciddi bir yenileme görmüş.
Doğru ama kökleri çok daha eskiye gidiyor olabilir. Hatta belki Amida Höyük'teki Neolitik döneme, yani Cilalı Taş devrine kadar uzanma ihtimali bile konuşuluyor.
Vay canına. Peki o bilinen kanıtlı tarihi nasıl başlıyor? Roma dedik.
Şöyle, Roma ve Sasani İmparatorlukları arasında sürekli bir mücadele alanı olmuş burası. Mesela 359'daki o meşhur kuşatma var.
Evet.
Tam burada yaşanıyor. Sonra 367-375 arası Nisibis, yani şimdiki Nusaybin'den gelen Hristiyanların göçüyle surlar bir genişletiliyor.
Anladım.
6. yüzyılda da Bizans İmparatoru Justinianus tekrar bir elden geçiriyor, güçlendiriyor. Yani sürekli bir ekleme, onarma durumu var.
Anlaşıldı. Peki sonra 639'da İslam orduları fethediyor. O dönem nasıl bir etki yaratıyor surlar üzerinde?
Fetih sonrası yeni bir dönem başlıyor tabii. Abbasiler zamanında mesela 899'da kısmen bir yıkım oluyor ama hemen ardından 909'da yeniden yapılıyor.
Bu dönemde işte o kufi yazıyla kitabeler ekleniyor, bazı hayvan figürleri falan işleniyor surlara, farklı bir dokunuş katıyor.
Peki ya Mervaniler? Kaynaklar o dönemi bayağı vurguluyor sanki, Kürt tarihiyle bağlantısı nedir?
Evet, Mervaniler çok önemli. 10. ve 11. yüzyıllarda hüküm süren bir Kürt hanedanı. Surları ciddi anlamda güçlendiriyorlar.
Hı hı.
Ve en ilginç detaylardan biri, 1056'da Dağ Kapı Burcu'nun üzerine Mervani Mescidini yapıyorlar. Bu kale içindeki tek cami.
Aa, ilginçmiş bu.
Evet, savunma hattının üzerinde yani. Bir de hanedanın sembolü olan aslan figürleri var, onların da bu döneme ait olduğu düşünülüyor. Güç göstergesi gibi.
Mervanilerden sonra Selçuklular geliyor galiba.
Ama asıl sanatsal patlama Artuklular dönemi mi? Ulubeden ve Yedi Kardeş burçları.
Kesinlikle. Artuklular dönemi özellikle 1208-1209'da Melik Salih zamanında yapılan Ulubeden ve Yedi Kardeş burçları mimari ve sanatsal açıdan zirve noktası diyebiliriz.
O kabartmalar, çift başlı kartallar, aslanlar, inanılmaz görünüyor fotoğraflarda bile.
Gerçekten öyle. Ve bu figüratif süslemeler yani canlı figürleri İslami savunma mimarisinde çok da sık gördüğümüz bir şey değil aslında.
Neden peki?
Muhtemelen yerel geleneklerin, belki de daha önceki kültürlerin etkisinin bir devamı ve özgün bir sentez, çok katmanlılığın bir başka göstergesi.
Peki ya Osmanlı? Onların katkısı ne olmuş?
Osmanlı dönemi, yani 1515 sonrası, daha çok mevcut yapıyı korumaya, onarmaya yönelik geçmiş, bir de iç kalenin, yani yönetim merkezinin genişletilmesi var.
Anladım. Yakın zamana gelirsek, surların başına gelenler de var maalesef.
Maalesef. 1930'larda trafik aksamasın diye bazı kısımlar yıkılmış. Bu çok üzücü. Sonra 2015'teki çatışmalar ciddi hasar verdi. Bir de tabii 2023 depremi. Bunlar modern tehditler.
Mimarisine dönersek, o siyah bazalt taşı kullanımı çok karakteristik değil mi?
Evet, volkanik bazalt. Hem inanılmaz sağlam hem de yapıya o koyu, dramatik, hatta biraz ürkütücü havayı veriyor.
Devasa boyutlarda. 5,8 kilometre uzunluk dedik, yükseklik 10-19 metre arası değişiyor. 4 ana kapı.
Dağ Kapı, Urfa Kapı, Mardin Kapı, Yeni Kapı ve tam 82 tane burç var. Yani kule, savunma için.
İç kale, yani Amida Höyüğün olduğu yer en eski kısım sanırım.
Evet, orası çekirdek. İçinde neler var neler. Hazreti Süleyman Camii, sahabe türbeleri, Artuklu Sarayı'nın kalıntıları hepsi çok değerli.
Peki surların üzerindeki o büyük burçlar, Keçi Burcu, Ulubeden, Yedi Kardeş, onların özelliği ne?
Onlar sadece savunma kulesi değil, anıtsal yapılar. Keçi Burcu mesela en eskilerden ve en büyüklerinden biri. Ulu Beden ve Yedi Kardeş de Artuklu şaheserleri dediğimiz gibi.
Üzerlerindeki yazıtlar ve kabartmalar da ayrı bir dünya.
Kesinlikle 63'ten fazla kitabe tespit edilmiş, Latince, Yunanca, Arapça, farklı dönemlerden, farklı dillerden izler. O kabartmalar da öyle. Aslan, kartal, ejderha, hayat ağacı motifleri, geometrik desenler, adeta bir açık hava müzesi.
Ve bütün bu değerleriyle UNESCO Dünya Mirası listesinde. Sadece kale değil, Hevsel bahçeleriyle birlikte.
Çünkü kale ve bahçeler birbirini tamamlayan, biri olmadan diğerinin eksik kalacağı bir bütün aslında.
Hevsel bahçeleri de 8000 yıllık kesintisiz tarım alanı.
İnanılmaz bir süreklilik. Ama UNESCO statüsüne rağmen tehditler de var dedik. Plansız yapılaşma, kirlilik.
Evet, çatışmalar, depremler. Bu durum koruma ile modern yaşamın ihtiyaçları arasındaki o zor dengeyi sürekli hatırlatıyor bize. Kapsamlı bir yönetim planı şart.
Bir de kale, Kürt kültürü için de önemli bir sembol galiba. Mervani izleri, efsaneler.
Tabii tabii. Mervaniler dönemi bunun bir kanıtı. Ayrıca Yedi Kardeş efsanesi gibi folklorik anlatılar var. Kale kolektif hafızada, kültürel kimlikte çok güçlü bir yere sahip.
Evet, gördüğünüz gibi Diyarbakır Kalesi ve surları sadece taştan bir duvar değil aslında.
Çok daha fazlası.
Roma'dan Osmanlılara, Mervanilerinden Artuklulara uzanan medeniyetlerin, sanatın, inançların, bazen de maalesef çatışmaların iç içe geçtiği, yaşayan bir tarih kitabı gibi.
Hevsel bahçeleriyle birlikte nefes alan eşsiz bir kültürel peyzaj gerçekten.
UNESCO mirası olması da bunun altını çiziyor zaten. Hem önemini vurguluyor hem de ne kadar hassas olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle. Karşılaştığı zorluklar korunmasının aciliyetini de gösteriyor. Kültürel kimlikteki yeri ise paha biçilmez.
Peki binlerce yıldır orada sessizce duran bu taşlar bile bugün ne anlatıyor olabilir? Yani bu tanıklıkla günümüzdeki kimliklerimizi, şehirlerimizi, tarihle ilişkimizi nasıl daha iyi anlayabiliriz?
Güzel bir soru.
Belki de bu soruyu biraz düşünmek için size bırakalım.